Replace Color özelliğiyle bir resimdeki özel renkleri seçebilir ve bu renkleri değiştirmek için bir maske oluşturabilirsiniz. Bunun yanı sıra seçilmiş alanın ton, yoğunluk ve aydınlık gibi değerlerini de değiştirebilirsiniz. Dilerseniz renk seçmek için Color Picker iletişim kutusunu da kullanabilirsiniz. Replace Color özelliğiyle oluşturduğunuz maske geçici olacaktır. Replace Color özelliğini uygulamak için Image menüsünden Adjustment ve Replace Color seçeneklerini tıklayın. Açılan iletişim penceresinde bulunan Selection seçeneğini etkinleştirerek eklediğiniz maskeyi izleyebilirsiniz. Burada maskeli alanlar siyah ve maskesiz alanlar beyaz renkle görüntülenecektir. Büyütülmüş bir resimle çalışıyorsanız ön izleme için Image seçeneğini etkinleştirin. Maske uygulanan alanlara atanacak rengi seçmek için Selection bölümündeki Color alanını çift tıklayın ve Color Picker iletişim kutusunda değiştirilecek hedef rengi seçin. Bir renk seçtiğinizde ön izleme kutusunda maskenin güncellendiğini göreceksiniz. Bu işlem için dilerseniz Selection bölümündeki Eyedropper araçlarını da kullanabilirsiniz. Maskenin tolerans değerini düzenlemek için Fuzziness kaydırma çubuğunu kullanın veya ilgili alana bir değer girin. Ayrıca seçilmiş alanın rengini değiştirmek için Hue, Saturation ve Lightness kaydırma çubuklarını kullanabilir veya Result bölümündeki kareyi çift tıklayarak Color Picker iletişim kutusunda bir renk seçebilirsiniz.